19 Ekim 1354'te Elhamra'nın kuruluşunun üstünden bir yüzyıldan fazla zaman geçmişken Yusuf günlük ibadetini gerçekleştiriyordu. Tam da bu sırada deli bir köle tarafından bıçaklandı. Deli onu ölesiye bıçakladı. Yusuf daha sadece 36 yaşındaydı. Ölümü onun yerine geçecek olan 5. Muhammed'in önünü açtı. Elhamra'ya hizmet etmek için tahta çıktı. Hükümdarlığının 5. yılında kurul üyelerinden biri yeni sultana bir suikast düzenler. Muhammed kendi halkından kaçar ve Granada'nın en eski düşmanının yanına sığınır. Kastilya'nın Hristiyan kralına. Lakabının aksine Gaddar Pedro, Muhammed'in tahtını geri almasına yardım eder.
Pedro the Cruel and Mohammed V clearly had a friendship which was based to some extent on shared intellectual and artistic interests.
Gaddar Pedro ve 5. Muhammed ortak entelektüel ve sanatsal ilgi alanları sayesinde arkadaş oldular.
One could imagine that the two men could have had a genuine friendship beyond the politics of the era.
Bu iki adamın siyasetten uzak kurdukları arkadaşlığın benzersiz olduğunu tahmin etmesi güç değil.
And I think that just underlines the point that we shouldn't think of Christians and Muslims as always at loggerheads.
Demek ki Hristiyanlar ve Müslümanlar konusunda fazla önyargılı olmamak gerekiyor.
Muhammed'le olan arkadaşlığı Elhamra'yı sonsuza dek değiştirir. Birçok İspanya kralı gibi Pedro da Müslüman mimarisinin güzelliğinden oldukça etkilenmiştir. Bu yüzden de Sevilla'da inşa ettiği binada Müslüman figürleri hakim.
And when Muhammad finally is returned to the throne and goes back to Granada, he spends several years in the company of another architectural fan discussing architecture, and he brings many of the ideas that were developed in Seville back to Granada with him.
Sonunda Muhammed tahta tekrar çıkar ve Granada'ya geri döner. Birkaç yılı başka bir mimari aşığıyla beraber mimariden konuşarak geçmiştir ve Sevilla'da gelişen birçok fikri Granada'ya getirmiştir. Bu çok ilginç bir durum çünkü İspanya'da bulunan İslam mimarisinin en iyi örneklerinden sandığımız yapı, Sevilla'daki bir Hristiyan sarayının da özelliklerini taşıyor.
This is very interesting because it means that the building that we consider the high point of Islamic architecture in Spain owes a debt to a Christian palace in Seville.
Elhamra'ya döndükten sonra Muhammed, Pedro'nun Sevilla'daki başyapıtının daha iyisini yapmaya karar verir. Ona mimari bir güç gösterisi yapmaya baş koyar. Muhteşem avlusu ve nefes kesen tavanlarıyla 5. Muhammed'in sarayı güçlü Hristiyan komşusunun İslam mimarisi başyapıtından daha güzel, daha şık ve daha başarılı olduğunu kanıtlayacaktır.